IShowSpeed'in İstanbul macerası sonrası Czn Burak ve Tuna Tavus'tan bir takım değerlendirmeler geldi.
Şimdi Speed İstanbul'a geleceğini söyledi. Ben de mekanımda ağırlarım dedim. Ya dedi benim hani bir tur rehberim yok. Eskaza geziyorum. Sen gelir misin benimle? Dedim gelirim. Gittim işte. Ona ne yapmak istediğini sordum. Güneş...
Sen bir de yurt dışında işin vardı, onu ektin.
Tabii Fransa'daydım.
Evet.
Ben Fransa'ya gitmiştim annemle gezmeye. Bana öyle deyince geldim. Onun istediği yerlere götürdüm onu. Hatta güreşi bile merak ediyormuş. Dedik ya güreş yapmak istiyorum. Dedim Tuna diye bir arkadaşım var. Tuna senin Instagram'ını açtım. Ben de bunu istiyorum. Sonra seni aradım.
Aa.
Hani yapmak ister misin? Böyle gelişti. Tabii sosyal medyada neden bu kadar linçliyorlar, kötülüyorlar anlamıyorum.
Arkadaşlar hiç kamerada gözüktüğü gibi bir ortam yok. Böyle rahat rahat hadi oraya gidelim, hadi buraya gidelim. A bak işte Ayasofya falan değil. O kadar kaotik bir ortam ki arabayla gidiyoruz. Önümüze elli bir tane motor kırıyor, cama vuruyorlar. Yani çok zor bir organizasyon. Sana helal olsun. En iyi şekilde yönettin abi.
Estağfurullah. Abi sonuçta beğenirler beğenmezler. Burası benim vatanım. E
Ya en iyi, en iyi şekilde yaptın abi elinden geleni.